Şimdi biz genelde burada e, jeologlara, deprem mühendislerine e, şimdi ne yapacağız diye soruyoruz. Aslında bu soruyu sormamız gereken bir başka önemli disiplin de psikiyatri galiba. Çünkü ülkenin en az iyi jeologlar, iyi inşaat mühendisleri kadar iyi psikiyatristlere de şu an çok ihtiyacı var. Deprem bölgesindeki insanlarımız, çocuklar, deprem bölgesinin dışında ülkede e, biliyoruz ki neredeyse ülkenin hiçbir alanında depremin tehdit etmediği bir bölge yok. Herkesin kendi içinde bir deprem tehdidiyle yaşamak zorunluluğu var. E, bu soruyu size sorarak başlayacağım. Biz şimdi ne yapacağız?
Um, zor bir soru. En zor soruyla başladık. E, yapacağımız çok şey var ama. Yapacağımız ve yapabileceğimiz çok şey var. E, genellikle böyle durumlarda hani bu koordinasyon konusu gibi sorulara nereden başlayacağımıza doğru karar vermek gerekiyor. E, sanırım öncelikle hemen bugün, bu akşam ya da yarın ne yapılacak belki ona kafa yormak önemli. E, depremin, e, bu son büyük depremin e, hemen sonrasında vurgulamaya birçok ben ve meslektaşlarımın birçok kişinin de e, vurguladığı gibi ilk iş e, temel ihtiyaçların karşılanması, mümkün olabilecek en çok canın kurtarılması, e, kurtarılmış canların e, sağlık bakımları, bu arada birçok kişi kurtarılıyor ama ciddi sağlık sorunlarıyla e, mücadele ediyorlar. E, bu aşama battaniye çadır ihtiyacının bitmesi e, ve insanların e, başlarını sokacağı bir yer, içecekleri bir yiyecek, gidebilecekleri temiz bir tuvalet olması. Bunlar psikolojiyle ne ilgisi var diyebilirsiniz. E, ama bu temel gereksinimler karşılanmadığında e, insanların insan olduklarını hissetmesi e, çok zor oluyor. Ve dolayısıyla daha e, çaresizlik duygusu daha ağır basıyor ve e, baş, yaşamın başka konularını düşünemez hale geliyor.
Sizin e, bir röportajınızda gördüm ben. İnsan acılarını paylaştıkça o acıların azalması beklenir e, diyorsunuz ama bu sosyal medyada yapılan paylaşımlar bu acıları paylaşma noktasında bir ihtiyacı karşılamıyor diyorsunuz. Bu tam ne demek hocam?
Yani sosyal medya ile ilgili bir yorum yaptım mı emin değilim Hı. ama e, yani şimdi düşünürsek yani sosyal medyadaki paylaşımların bir kısmı acı paylaşımı değil. E, bir kısmı da e, tabii burada duyduğumuz acıyı e, haykırmak diyelim bir parça.
Hı hı.
E, tam bir paylaşılıp başkasının duyup duymadığına bakmadan e, olan duygu paylaşımları ama daha çok herhalde e, acının altında e, ezilmek diye bir tanım var.
Hmm.
Yani herkesin acının altında ezildiği e, bir an var. E, burada hiçbirimiz bundan bağışık değiliz ve bu kadar yoğun bir kaybın olduğu, hani yıkımdan bahsetti e, alandaki muhabir. E, yıkım, bina yıkımı, can kaybı e, ve yaşam kaybı. Bu büyük kayıp karşısında e, Yani acıyı, yani sosyal medyada ne yapıldığı, ne edildiği o kadar da önemli değil. Yani bazı konularda sosyal medyada işte o öyle söylenseydi, böyle söylenseydi konusu üzerinde duruluyor ama buradaki genel yaşanan duyguların yoğunluğu, derinliği, yıpratıcılığı yanında sosyal medyadaki iki tane e, iyi ifade edilmemiş e, duygu e, yani çok e, tali bir şey kalıyor. Yani şu anda şöyle düşünün, hani işte acı, korku, birçok duygu şu anda hakim. E, mesela korku duygusu şu anda e, birçok kişinin davranışlarını etkiliyor. Aslında hepimiz korku, hepimizin içinde olan bir duygudur. İnsanın temel duygularından birisidir. Birçok durumda önlem almayı, e, pozisyon almayı, kaçmayı, kurtulmayı ya da mücadele etmeyi bazen getirebilir bazı durumlarda. Ama e, şu andaki bu kaybın yüksekliği, yani biz henüz şokunun her bu tekrarlamada da şok kendisini bir kere daha hissettiriyor. Tam biraz e, kendimize gelirken gibi düşünebilirsiniz. Bu şokun etkisiyle de bir takım kerteriz noktalarımızı kaybetmiş vaziyetteyiz. Pusulalarımız şaşmış vaziyette. E, her zaman işleyen e, başa çıkma mekanizmalarımız, e, kendimizi teselli etme, inandırma mekanizmalarımız e, ya da zorluklarla başa çıkma mekanizmalarımız işlemiyor. Bu çerçevede e, ben bazı sosyal medya paylaşımlarını birbirimize yardım çağrıları olarak da görüyorum. Hmm. Yani e, çünkü tek başına başa çıkamayacağımız durumlarla ancak başkalarıyla beraber başa çıkabiliyoruz. Başkalarının e, desteğiyle, yardımıyla ya da başkalarına yardım ederek ve destek olarak da e, başa çıkılabiliyor.
Bir yandan da şimdi yavaş Türkiye'de, ben bu size en çok merak ettiğim şeylerden biri bu. Türkiye'de deprem konusu, deprem olduğunda inanılmaz bir hassasiyetle ve ilgiyle takip edilen, depremden bir hafta, iki hafta, üç hafta, artık dördüncü hafta itibariyle de kimsenin duymak istemediği bir konu haline geliyor. Ben bunu yani birkaç örnekle anlatayım izin verirseniz.
Lütfen.
Mesela şimdi deprem programı yapıyoruz. İnanılmaz bir izleyici var. Bir ay sonra ben bir deprem programı yapayım. Yani benim hayatımda yaptığım en az seyredilen program, on yıldır radyo, televizyon programı yapıyorum, belki daha fazla. En az seyredilen program deprem olmadan yaptığım bir Naci Görür Hoca ile yaptığım program. Şimdi Naci Hoca'yı aldığımda ortalık yıkılıyor. Şimdi tabii ki bir ilk yaşadığımızda bir şoku, bir afeti gösterdiğimiz ilginin şey olması, yüksek olması beklenir. Ama onun üzerinden bir zaman geçtikten sonra ve o risk, o tehdit e, devam ettiğinde hayatımızda bizimki kadar umursamaz olmak, hatta umursamazı bırak, yok muamelesi yapmak insan doğasına mı ait bir şey yoksa bizim topluma ait bir şey mi, çok merak ediyorum.
Yani bizim topluma ait diyemeyeceğim şu bakımdan, yani ne, neye dayanarak söylüyorum. Bir afetler e, oluştuğunda e, e, genel olarak oluşan ve onun sonrasında oluşan e, sosyal e, ve psikolojik reaksiyonlarla ilgili birçok kuram var. Bunların e, iç, e, birçoğunun ortak söylediği şeylerden birisi bu. Genellikle ilk evre, hafta Haftalarla ölçülebilen, günler ve haftalarla ölçülebilecek e, devrede ki bu yoğun şok, duyarlılık bir arada korkunun yoğun olduğu zamandan sonra giderek e, ikinci evrede e, yani aylar içerisinde tam da dediğiniz gibi insanların ilgisi başka yerlere kayabiliyor. E, bu ilgilerini kaybettikleri için mi bundan emin değilim. E, ama bazen çaresizlik, yapabileceği bir şey olduğuna olmadığına inanma e, ve bu meseleler karşısında kendi kendine, kendi başına olduğunu düşündüğü zaman kişiler o bilgileri duymaktan e, ve öğrenmekten uzak kalabiliyorlar.
Bunu biraz açsanıza tam.
Şunu kastediyorum, yani eğer ben bu işte bir konuda bir bilgiyle e, depremle ilgili ya da başka bir şeyle, daha önce de pandemi konusu biliyorsunuz çok benzeyen bir süreçten geçtik. Aynı şok edicilikte değil ama farklı bir şok ediciliği vardı. Henüz ondan da çok sıyrılmış değiliz. Değilken böyle bir duruma yakalandık. E, bu konuyla ilgili bir şey yapılabileceği duygusu e, yetkililerin, toplumsal organizasyonların, kamu organizasyonlarının, yani buna bir şey yapamayacağımız duygusu arttıkça böyle bir tehlikeyle ilgili, o tehlikeyle ilgili evet yalnız ve desteksiz kalma, e, tek başına bırakılma e, duygusunu veren bir durum ortaya çıkınca o zaman ilginiz kayboluyor.
Hmm. Yalnız kalma hali mi?
Çünkü o zaman ben ne yapacağım? Görmemeye çalışıyorum, yadsımaya çalışıyorum. İnkar insanın en önemli e, başa çıkma kapasitelerinden birisidir.
Tam onu soracaktım. Ya bizdeki en büyük sorun bence yani hani e, konunun bir noktadan sonra inkar şeyine gelmesi, seviyesine gelmesi. Yani sanki hiç böyle bir tehdit yokmuş gibi.
Doğru, hatta bu programı açı yaptığınız için protesto edilebilirsiniz. İşte pandemi döneminde aşılarla ilgili ya da mikrobun, virüsün e, özellikleriyle ilgili bir yazan çizen arkadaşlarımız, meslektaşlarımız da linç edildiğinde aynı şeyle, yani böyle şeyler çıkarıp niye moralimizi bozuyorsunuz diyen kişiler kötü niyetli ya da öyle oldukları için değil, çoğu aklı başında normal şartlarda insanlardı.
Peki buradaki doğru tavır ne?
Yani o çaresi, e, şöyle toplumsal yapılar diyelim burada, başta devlet olmak üzere, e, bu çaresizlik duygusunu e, gidermek üzere olan insanların ürettiği mekanizmalar bunlar. Bu mekanizmalar e, yeterince sizi sırtınızı dayayabileceğiniz cinsten gibi hissetmediğinizde mesela bu duygu artıyor. Ha bu başka afetlerde, başka ülkelerde de benzer şeylerin olduğunu söylemem lazım. Yani bize bir tek Türkiye'de oluyor, başka yerde olmuyor değil ama değişen oranlarda oluyor bu. Ee, işte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki işte Katrina fırtınasından sonra örneğin orada bunu en çok siyahlar böyle hissettiler. Çünkü hakikaten daha sonra yayınlanan dokümanlarda e, ihmal edildikleri, önceliklendirilmedikleri ortaya çıktı. Burada sizin ne durumda olduğunuzu kendi kendinize tayin edemiyorsunuz. Başınıza gelenleri yaşarken yalnızsanız ve burada beklediğiniz e, destekleri göremiyorsanız o zaman e, ya inkar yoluna ya da e, daha e, Farklı e, kendinizi gösterme yollarına, kendinize mesela öfkeleniyorsunuz. Ve öfkenin en büyük bir öfke başlıyor. Öfke e, yükselmeye başlıyor ve öfkenin kendine dönmesi, kendine zarar verici davranışları özellikle gençlerde daha çok görmeye başlıyorsunuz. Bu da üçüncü evreye geçişte. Bu bahsettiğim afet sonrasında önce bir şok evresi, ikinci dönemde daha bir ne olduğunuzu anlamaya çalışma, bir yandan kurtulmuş olmanın sevinci azalırken, hani canınızı kurtarmış olmaktan ya da buna yakalanmamış olmaktan duyduğunuz sevinç azalırken bir yandan da normlar alt üst olmuş vaziyette. Yani ne nedir, kim neye bakıyor, ne yapılıyor, işler, hayatınıza, yani yollarınız yok, işiniz yok, yeriniz yok, bildiğiniz hiçbir şey yok. Böyle bir yoğun kayıp duygusunun içinize oturduğu andan itibaren başka bir şeyle uğraşacak, başka bir şeyi duyacak halinizde kalmayabiliyor.
Ama hocam galiba bu sadece yani işte resmi otoritenin e, oradaki soru işaretlerinin, insanların oradan beklentilerini karşılamaması değil de birazcık bizlerle de alakası var. Ben öyle örnekler var ki yani sizinle paylaşayım izin verirseniz. Yani mesela e, benim bizde birlikte çalıştığımız bir arkadaşımız oturduğu binanın çürük olduğunu öğrendi ve evi boşalttı. Ertesi gün bir başka biri taşındı oraya ve vicdanen arkadaşımız dedi ki ya ben biliyorum hani burası çürük, ben o yüzden taşındım. Bir şey olmaz ya dedi. Bu gayet üniversite eğitimi almış. Hani şey falan böyle bir biri de değil yani.
Ama şöyle düşünebilir miyim? Sözünüzü kesiyorum.
Şimdi bu
Yani sigaranın üzerinde de öldürür yazıyor. Yani şimdi uyarı e, bizi harekete geçirecek bir şey değil. Yani e, çünkü
yani ölüm korkusu da mı değil?
ne kadar yakın olduğu bazen önemli. Yani burada bu yıkımın boyutu bize bunu gösterdi ve açıkçası şu anda içinde olduğumuz şu konuşmada bile bazen belki bir ay sonra aynı konuyu konuşsak daha makul şeyler söyleyebilirim ya da daha e, işe yarayacak şeyler söyleyebilirim. Benim korkum hani e, hepimiz şokun etkisi altındayız. Hepimiz, hiçbirimizin zihni, aklı e, bu tür etkilerden muaf değil. Hepimiz e, sarsıntının etkilerini, içimiz sarsıldı. Yani bütün Türkiye sadece deprem bölgesi sarsılmadı, içimiz Tabii. sarsıldı ve adeta bizi koruyucu olduğunu düşündüğümüz birçok mekanizmanın, sistemin e, bir tür yırtıldığını, bir bizi koruyan bir deri gibi düşünün onu. O derinin e, bir yerinden çatladığını düşünün. Böyle bir his içindeyiz. İçimiz dışımıza çıkmış gibi bir his içindeyiz ve kendimizi nasıl kapatacağımızı, nasıl koruyacağımızı düşünüyoruz. Korumanın yollarından birisi gözünüzü kapatmak. Yani hmm. korumaya çalışmanın yolları. O şekilde korunamayacağımızı biliyoruz. O nedenle şu dönemde özellikle hele yapılan e, davranışlarımızı Değerlendirirken e, hakikaten insaflı olmak lazım. Biraz önce sizin muhabir e, arkadaşımızı teselli ederken sosyal medyası ile ilgili söylediğinize benzeyen gibi. E, daha insaflı olmamız gereken bir noktadayız. Çünkü normal performansımızda değiliz yani.
E bizde de tam tersine ama.
Bunu kabul edelim.
Ama bizde de öyle bir insaf falan yok. Bizde de tam tersine yani hiç, yani şu anda mesela Twitter'da falan e, feci bir linç ortamı var. E, çok haklı eleştiriler var. Onları bir kenara koyuyorum. Ben de onları yapan bir gazeteciyim. E, o eleştiriler sayesinde bir takım şeyler düzeliyor. Onu da gördük. Ama diğer taraftan da hani burada söyleyeceğiniz en ufak bir şey, buradaki bir, herhangi bir şey böyle bir feci bir hal alıyor.
Doğru.
Yani böyle
Evet, yani en azından insafı bireyler için insaflı olalım. Kuruluşlar ayrı bir durum.
tabii tabii.
Kuruluşlar çünkü tüzel kişiler için ama özel kişiler için insaflı olalım gibi bir çağrıda bulunabiliriz. Çünkü şöyle bir şey var bakın. Bu hep söylenen, hep çok yerde de tekrarlanan, benim de tekrarlayacağım. Anormal durumlarda insanlar normal, normal reaksiyonlar veremez. Dolayısıyla norm, reaksiyonlarımızın şu dönemde normal olmasını beklemiyoruz. Artı bu bir e, hastalanma değil. Yani şöyle bazen ruh sağlığı ile ilgili e, hep sorular geliyor. Yani şu anda bir hastalık geçirmiyoruz. Bir ruhsal hastalık geçirmemek, geçirmiyoruz biz. Sadece çok sarsılmış, yıpranmış, silkelenmiş vaziyette herkesin ruhsal yapısı. Korku, acı, üzüntü, öfke, birçoğumuzda bu duygular karışık düzeylerde, biçimlerde mevcut. Burada bir parça e, e, iyi gelen ne oluyor diye bakıldığında, belki oraya hemen kestirmeden gidelim. Bir aradalık çok iyi geliyor insanlara. Hmm. Yani onu tekrar tekrar e, söylemekte e, hiçbir e, mahsur yok. E, bir aradalık iki insanın oturup konuşması, üç insanın e, beraber e, derdini e, paylaşması da olabilir bu. Bir konuda bir hazırlık yapması da olabilir. E, beraber bir e, paketleme yapması da e, biraz önceki çağrılara bu gece duyup bir sürü insanın e, kalkıp e, bazı ihtiyaç maddelerini paketleyip yollayacağından eminiz.
Tabii.
Çünkü e, insanların böyle zamanlarda yani e, içerisinde harekete geçen, sırf insan oldukları için taşıdıkları, bizi başka birçok canlıdan ayırt eden, başkalarının bizim için bir anlam taşıması nedeniyle olan yardım etme, destek olma, acısını dindirme ve incitmeme refleksleri var. Bunları bir refleks diye tanımlıyorum. Çünkü neredeyse otomatik, bunları kimse size öğretmiyor. Yani hani bir küçük bebeği düşünün, annesini ağlarken gördüğünde gidip elini yanağına sürüp e, teselli etmeye çalışan bebek böyle yapılmasını öğrendiği için yapmıyor. Başka birinin acısına karşı duyarlılığı olduğu için, dayanamadığı için yapıyor. Şimdi bazen acıya dayanamama, başkasının acısına da dayanamama aslında daha ağır bir şey. Kendi acımıza dayanabiliriz ama başka birinin acısına dayanmak çok daha zorlu. Ee, bu bazen de bizi e, yanlış yaptırıp, yanlış derken yanlış sayılan bir davranış yapabiliyorsunuz. Mesela bir acı çeken birinin orada e, işte çaresiz bir şekilde e, bekliyor e, ya da e, hayatını kaybediyor olduğunu duymuş olmak, mesela sizin yayınlarınızdan e, duyduğunuzda e, bunun yaratacağı duyguyu ve bu durumun olmasına karşı olan tepkiyi yöneltecek e, bir şey de lazım insanlara. Yani o nedenle bu dönemde e, yani özellikle toplumda önder pozisyonda olan resmi ya da gayri resmi olan kişilerin de kendilerine gelen e, eleştirilere, e, haklı çoğu da olan bu arada e, eleştirilere kulak vermeleri, bu eleştirilere kulak verdiklerini hissettirmeleri gerekiyor. Yani e, bunu sadece bir saldırı ya da suçlama gibi görmek yerine sizi duyuyoruz, dediklerinizin bazıları doğru değil, bazıları doğru, ne, neler doğru neler yanlışsa bunu açıklamakla yükümlüler.
E, psikolojik ilk yardım diye bir kavram ben ilk kez duydum, açık söyleyeyim. Yani ne olduğunu okuduğumda bir az çok anlamaya çalışıyorum ama e, biraz anlatsanıza ne demek psikolojik ilk yardım?
Tabii bu konu
Çünkü ilk yardımın ne kadar önemli bir şey olduğunu bu afetlerde daha da görüyoruz önemli.
aslında psikolojik ilk yardım başlığı altında değişik formüllerle ifade edilen bir durum ama psikolojik ilk yardım aslında ilk temelde kişinin o andaki ihtiyaçlarını gözeten ve e, örneğin bir çocukla karşılaştığınızda ya da bir mesela bu son dönemde e, okullar biliyorsunuz açıldı. Bazı yerlerde afet bölgesinden e, gelen çocuklar okullara taşındıkları yerde, göçtükleri yerde başladılar. Onlara nasıl yaklaşacağız konusu. İlk karşılaşmada ne yapacağız? Bir ruhsal sıkıntısı olan birisiyle karşılaştığınızda genellikle ne yapacağınızla ilgili. Orada temel soru, temel yaklaşımın dinlemeye hazır bir kulak olması karşısında insanın temel ihtiyaçlarından birisi. Oysa biz e, kişileri konuşma, hani konuş rahatlarsın, hani değil mi? Konuşturmayı e, daha önemli görüyoruz. Halbuki birçok kişi kendi istediği zaman konuşacak. Yani hadi konuş bana derdin anlat demekle, peki anlatmıyorsan gideyim başkasını dinleyeyim demekle e, dert dinlemiyoruz. Yani bir dert dinleme, dert dinlemeye hazır olmak e, örneğin öğretmenlere verdiğimiz tavsiyelerden birisiydi. Çok somut gerçekler üzerine konuşmak. Yani hani bu şimdi ve burada diye tanımlanan.
Bu çok önemli. Öğretmen arkadaşlar soruyorlar çünkü.
Evet.
Şimdi okullar açılacak ve okullar açıldığında tabii
Bir kısmı açıldı ve bir kısımda e, şu anda afet bölgesinde kayıp e, gelen, afet ya da afet bölgesinde yakınlarını kaybetmiş çocuklar var.
tabii
Aileleri darbe almış çocuklar. Burada e, örneğin orada bir başka yine önerimiz e, Bu ruh sağlığı riskte olan çocukların, daha yüksek riskte olan çocukların geldikleri okulda kucaklayıcı yaklaşım nasıl olacak? Çok basit bir şekilde örneğin çocuğun okulu gezdirecek bir öğrenci arkadaşın ona teşrifatçı olarak tahsis edilmesi, bir öğretmenin onun sıkıştığında, bir ihtiyacı olduğunda bir şeyle ilgili bilgi almak istediğinde gidip danışabileceği birisi olması ve bütün bu e, aktivitelere koordine eden psikolojik danışmanlarla öğretmenlerin ne yapabilecekleri hakkında o anda, o sırada daha çok konuşmaları. Çünkü bazen biz reçeteler söylüyoruz, şunu söyle, bunu söyleme vesaire gibi ama e, en çok işe yarayan şey e, içinizden bir şey gelmiyorsa yapmamak mesela. Yani siz bir öğretmen kendisini bir çocukla e, karşılaşmak konusunda çok zor hissediyorsa dersini değiştirebiliyor. Mesela diyebiliriz ki yani böyle bir şey için siz kendinizi, çünkü burada zoraki, zoraki derken yapmak isteyen birçok insan olduğunu biliyoruz, çocuklara destek olmak isteyen e, ama bunu nasıl yapacağını bilemiyorsa, o nedenle gruplar şeklinde öğretmenlerin, psikolojik danışmanların çalışmasını e, yine tavsiye ediyoruz. E, bu da şu demek, e, birbirinize danışarak, konuşarak, her akşam gün bitiminde o gün yaşadıklarını e, öğrencilerle ilgili konuşma fırsatları yaratarak bu konuda çözümleri öğretmenler birçok yerde kendi sezgileriyle bulurlar. Mesela öğrencilerle ilgili yapılacak şeylerden birisi, örneğin ruh sağlığı ile ilgili, yani psikolojik destek nedir? Sadece psikoloji konuşmak değildir. Bir insanın becerikli olduğu, iyi olduğu bir konuyu ortaya çıkartmak ve o konuda ona bir alan açmaktır. Örneğin davul çalan bir çocuğu okulda eğer bir müzik odası varsa orada hmm. bir enstrüman çalarak kendini rahatlatmak üzere ona o odayı tahsis etmek istediğinde kullanabileceğini söylemek ya da canı sıkıldığında, yorulduğunda ya da dayanamadığında gidip nerede e, dinlenebileceğini göstermek, bunlar hepsi psikolojik yardım. Yani o nedenle psikolojik yardım deyince herkesin aklına böyle uzun terapi seansları veya çok derin konuşmalar veya anlamlı e, cümleler kurmak e, gelmesin. İnsan başka birinin varlığında, kendisini dinlemeye, kendisine yardım etmeye hazır birinin varlığında zaten otomatik olarak rahatlıyor. Sadece bunu bilmek ve bir telaş içinde olmamak birçok öğretmenimize ya da birçok gönüllüye, çünkü gönüllülere de ihtiyaç olacak bu konuda, e, bu konudaki gereken e, yolu bulması için zaten fırsat veriyor. Biraz durup düşünmek ve bir iki kişiyle konuşmak.